Herkese merhaba efendim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz sevgili futbol severler, Trabzonsporlar. Bugün inşallah bir nostalji yapmaya çalışacağız. Şöyle ki günümüzde tabii bazı gençler veya belki birçoğu eskiye belki hakim değildir veya onlara manipülasyon yapmak, çarpıtmak daha kolay olduğu için çok eskilere gideceğiz. Bu son zamanlarda sosyal medyada olsun, şurada burada gördüğüm kadarıyla Trabzonspor üzerinde bir takım kişiler üzerinde konuşulurken veya bir şeyler söylenirken eksiklikler görüyorum veya bilinçli yapılıyor. Onu da bilmiyoruz. Allah bilir. Belki de bilinçli yapılan bir şeydir. Bu konuya inşallah parmak basacağız. Ve siyaseten, yani kendilerinin olsun zamanında kendi siyasi fikirlerinin karşılığı olan yönetimlerin Trabzonspor'un başına gelip de onların da bir çare çok da bir şey yapamamaları görülmüştür. Aynı bu yönetimler gibi. Ben bu yönetimleri savunmak veya bir şey için değil, biliyorsunuz eleştiriyoruz. Biz daha ne zaman avcı ve yönetim istifa veya Muharrem Usta'yı eleştirmişizdir, Hacı Osmanoğlu'nu eleştirmişizdir. Eleştirdik de eleştirdik yani. Ama şimdi şöyle başlayacağım. Bunun karşılığı, hatta şöyle diyeceğim. Şu anda Tottenham Newcastle United maçı var. Hatta parantez açıp şöyle diyelim. Ben şöyle diyorum. Bu Tottenham Newcastle maçı nerede mesela? Çin'e yakın olanlar Çin'e yakın yerlerde turnuva oynuyorlar. Mesela Amerika'da oldu. Amerika'ya yakın olanlar da demek ki City veya işte öbür İngiliz takımı kimdi orada katılan? Demek United miydi? Unuttum. Onlar da oraya yakınsa orada oynuyorlar. Böyle de bir aynı Trabzonspor'daki kutuplaşma veya Türkiye'deki başka şeylerdeki kutuplaşma burada da görülüyor. Şimdi buradan şöyle başlayacağım. Dediğim gibi bu güruh mesela kendileri ne ait siyasi düşüncedeki akımlar Trabzonspor'un başına gelmiştir. Mesela kim? Özkan Sümer, Allah gani gani rahmet eylesin, Atay Aktuğ. Ne hikmetse mesela kinlerini, nefretlerini şöyle kusuyorlar.
Mesela diyorlar ki işte X parti kimin eline güç geçerse Trabzonspor'un üzerinden bu kavgayı bu gruplar her zaman yapmıştır gençler. Özellikle bu genç gruba veya bilinçli insanlarımıza bunu aktarıyorum. Özkan Sümer mesela söylenir. Bana göre şöyle bir abartı da vardır. Özkan Sümer rakamlarla vereceğim, istatistiklerle inşallah sığdıracağım. 20 dakikayı geçmemesi gerekiyor. Bir önce çektim 34 dakika sürdü. Sıcaktan kapandı. İnşallah başarabilirim. Bakalım. Şimdi hatta şu sağda siz görmüyorsunuz. Ventilatör var. Soğutuyor yani şu anda şeyi. Dediğim gibi bu gruplarda güç kendilerine geçtiği zaman Özkan Sümer ne yaptı? 2002'de aslında bunlar bir kahramanlık öyküsü onun adına çıkardılar ama en son kaptan gemiyi terk edip çıkması gerekirken bir olay olmuştur. Trabzonspor başkanlığını bırakıp kaçmıştır misal. Bırakıp gitmiştir. Halbuki sen benim gibi veya bir başka Trabzonspor seyircisi gibi normal bir seyirci değilsin. Sen bırakıp kaçamazsın. Sen gemiyi en son terk eden, o zor durumdaki Trabzonspor'da gemiyi en son terk eden kişi olman gerekirken Trabzonspor'u bırakırken 4-5-6 ay sonra mı tam bilmiyorum ama aynı yıl içinde Aralık ayında galiba bir kongre olmuştu. Kendi fikrinde olan Atay Aktuğ, kendi siyasi görüşünde olan birini Trabzonspor'u ona emanet etmiştir. Şimdi görüyor musunuz? Yani şimdi bu kadar bir bardak suda fırtına koparanlar benim adamım olmaz. Aynı işlemi Trabzonspor üzerinden zamanında kendileri de yapmıştır. Ama gel gör ki bunlar algıyı iyi yönetir. Algıyı çok iyi yönetirler. Ağızları böyle laf yapar ama ben yemem onları. Bunu kendileri yapmıştır. Mesela tamam, bu yönetim hatayı yapıyor. Hakikaten zaten biz eleştirip duruyoruz. Biz bir şeyler de çıkmasın diye Trabzonspor bir lig başlarken bazen tatlı bazen sert söylemlerde bulunuyoruz. Mesela size şöyle bir örnek vereceğim. Yine aynı güruh şunu yapmıştır. Trabzonspor tarihinde ilk defa ben Mehmet Ali Yılmaz, mesela Mehmet Ali Yılmaz'ı rahmetli, Allah rahmet eylesin, onu da kongrede yenmişlerdir. Fakat zaten Mehmet Ali Yılmaz'ı o gün karşısına kim geçse Trabzonspor camiası Mehmet Ali Yılmaz politikalarından, futbol politikalarından bıktığı için o gün karşısına kim gelirse gelsin zaten X, Y, Z kişi kazanacaktı. Ve nitekim Özkan Sümer kazandı.
Şimdi şöyle bir karşılaştırma yapıyorlar. Bazıları şunu soruyor. Diyor ki mesela ben sanılıyor ki veya öyle diyelim Faruk Özak siyasi fikrinden mesela koyduğum sanılabilir. Halbuki orada Sadri Şener de var. Ve Şamil abiler rahmetli Ahmet Ağaoğlu'nun beni hiçbir zaman enteres etmez siyasi fikrini dahi bilmiyorum. Şimdi şöyle bir karşılaştırma yapıyorlar. Ben rakamlara ve istatistiklere bakarım. Diyorlar ki buraya Atay Aktuğ da girebilir, Özkan Sümer de girebilir. Giremez. Çünkü Faruk Özak daha az paralara iyi başarılar elde etmiştir. Nerede? Avrupa'da dahi Aston Villa elenmiştir. İşte bir Schalke direkten dönmüştür. Ama diğerlerinin yoktur. Özkan Sümer iki ikinciliği vardır. Atay Aktuğ'un da vardır. Ama şimdi hep karşılaştıracağım bak. Özkan Sümer de zaten Avrupa Kupalarında yok fazla bir şey. Bir yedincilik yine aşağıda 5 yedincilik mi yine var. Atay abi de var iki tane ikincilik. <clears throat> Fakat dediğim gibi Avrupa Kupalarında Atay abi döneminde de Atletik Bilbao'ya mı ne elendik ama Slovan Bratislava Faruk abi dönemi, Bodo Glimt bu takımları elemişizdir. Sükseli maçlar oynamıştır Trabzonspor. Yine Süper Kupa'da Beşiktaş'ı yenmiştir. 99-2006 arası nedense Süper Kupa oynanmamış galiba. Bir de evet Özkan Sümer dönemi ve Atay Aktuğ dönemi iki kupa kazanılmıştır. Ama Gençler Birliği. Yani Almanya mı Avusturya mı? Ama Faruk abi döneminde Süper Kupa'da Beşiktaş'ı yendiğimiz gibi Türkiye Kupası finalinde de Gençler Birliği'ni iki maçta da yeniyoruz Özkan abi ve Atay Aktuğ döneminde. Fakat Faruk abi döneminde yendiğimiz takım Galatasaray içeride dışarıda 3-2 Ali Sami Yen'de, 1-0 Orhan Kaynak'ın golüyle Trabzon'da. Bu da bu da bir karşılaştırma. Gel gelelim harcanan paralara. Trabzonspor 3 milyonlu şeyi saymayacağım. Mehmet Ali Yılmaz dönemindeki iki tane var. Campbell, ikisi de zaten soru işareti. Yuri Kalifnitsiev 3 milyon euroları Atay Aktuğ dönemi görüyoruz. Şimdi örneğin 3 milyon 250 bin euro geleceğim. Önce Mehmet Ali Yılmaz dönemine halledelim. Evet, ilk 4 milyon euroyu şeyde gördük. Nedir onun adı? Mehmet Ali Yılmaz dönemi. Ama Kevin Campbell işte sükseli bir yılı var. Şöyle 5-3 yenmişsindir. 3 gol Campbell, Campbell bağırıyordu Ercan Taner. Ve 4 milyonu aldığın adamı Everton'a mı 4,5 milyon euroyu oradan kurtarıyorsun. Parasını satıp kurtarıyorsun. Ama gel gör ki Yuri Kalifnitsiyev'i zaten şöyle saymayacağım o döneme ait 4,5 milyon euro görünüyor Transfermarkt'ta ama Onun bir sıfırı fazladır. Onun 4 milyon 50 bin eurosu da cebellezidir. Zaten onun neticesinde 2000'li yıllara, 2001'li yıllara geldiğimiz zaman kongre kaybediliyor. Artık bunlar Trabzon'da ayyuka çıkmıştır. Kimlerin ne yaptığı, paraların nasıl kaçtığı, paraların nasıl çarçur edildiği. Dediğim gibi o gün karşısında Mehmet Ali Yılmaz'ın kim X kişi olsa kazanacak. İnsanlar artık bir takım futbol politikalarından, bir takım yanlışlardan bıkmıştır. Yani Yuri Kalipnitsev transferinde saymazsak gelelim Atay Aktuğ dönemine. Atay Aktuğ döneminde şu olmuştur. 3 milyon 250 bin euroya aldığımız Thomas Jun topa dokunmadan gitmiştir Trabzonspor'dan. Biz bu har vurup harman savurmayı 2000'li yıllardan sonra Rune Lange de var ama onda bedelsiz görünme de var. Laptopum şu karşıda. Ama 3 milyon 250 bin Karl Haan yine var Belçika'dan 2,5 milyon euro bir yıl sonra gidiyor galiba. Ama bugün Thomas Jun Trabzonspor tarihinde en büyük, çok büyük ilk 5'teki fiyaskolardan biridir. Ve bu oyuncudan bir Beşiktaş'a kiralanması da vardı 250 bin euro mu ne? Hiçbir faydasını görmeden Trabzonspor tarihinden silinip gitmiştir. Fiyaskolar bu dönemde başlar. Yani siz sütten çıkmış ak kaşık değilsiniz. Gençleri kandırmayın, çarpıtmayın, manipülasyon yapmayın. Gel gelelim bir de mesela Özkan Hoca'yı, bak ben şunu itiraf değil, şunu rakamlar ve gördüklerim, orada yaşadıklarım, belirlediklerim, analiz ettiklerim, Özkan Sümer bir altyapı hocasıdır. Ama Ahmet Suat Özyazıcı bir dahidir. Bir İdman Ocağı Beşiktaş maçında dahi saha içinde ne denir ona, maestrodur, yöneticidir, hocadır, takımı idare edendir. Beşiktaş gibi takımı 67'li 70'li yıllarda İdman Ocağı gibi bir amatör takımla elemişlerdir. Milli takım da 2-3 defa mı milliliği vardır. 76-77 kadrosunun hocasıdır. Yani buradaki çekişmeler aslında orada 76, 75, 85 arası 10 yıl içinde belki bizim 6-7 şampiyonlukla taçlandıracağımız bir şeyi, bir olayı içimizdeki bu çekişmeler neticesinde yine o zamanlar neler olmuş ki bu takım Bazı kişilere peşkeş çekilip önce başkan sonra Suat Hoca küstürülüp şampiyonluklar yine gelmiştir. Ama dediğim gibi rakamlar Ahmet Suat Hoca'nın her yönüyle Özkan Sümer'den önde olduğu, Ahmet Suat'ın bir dahi, zeki, akıllı bir hoca olduğunu, kurnaz bir hoca olduğunu, fakat Özkan Sümer'in bir altyapıcı olduğu olgusuna bizi götürür bulgular, elimizdeki deliller. Örnek mi? Yine başka bir örnek. Ahmet Suat Hoca Liverpool'u yenmiştir, Inter'i yenmiştir, toplamda 5 gol yemiştir. 2-0 önde şimdi. 89'da Özkan Sümer Barcelona'yı yenmiştir. 2-1 olmuştur maçı. 7 gol yemiştir. Misal. Yani rakamlarda olsun her şeyde. Bunları niye anlatıyorum hem de? Günümüzde şunlara sosyal medyada rastlıyorum. Özkan Sümer büyük resim, Ahmet Suat küçük resimde gösteriliyor. Rakamları, hakikatleri çarpıtmayalım. Ahmet Suat Özyazıcı rakamlarda, her şeyde Özkan Sümer'in önündedir. Özkan Sümer'in bir özelliği de bugün bunu Trabzon'da, belki de Türkiye'de Sağır Sultan sokakta çevirdiğin bizim jenerasyon veya belki daha öncesi şunu bilir ki Özkan Sümer'in ağzı da Suat Hoca'ya göre, Suat Hoca'nın belki de hiç yok, daha şeydir. Futbolculara yaklaşım olsun, hakareti, ben o kelimeyi kullanmak istemiyorum. Yani iletişim dili başkadır. İletişim dili ağır, rencide edici veya futbolcularla ilişkisi küfre varan yaklaşımları olduğunu Trabzon'da bugün herkese sorsan 7'den 70'e, 77'ye herkes bilir. Onun için dediğim gibi burada Trabzonspor için Özkan Sümer, yani bugün siyaseten ne yapılıyorsa size göre siz de o fırsat elinize geçtiği zaman zamanında yaptınız, gelecekte de yapacaksınız. Fark etmez. Bu Türk futbol karakteristik özelliklerinden biri. Yani bugün başkanlığı bırakıyor, sanki Trabzon peşkeş çekilircesine makamı bırakıyor. Yine aynı cenahtan bir kişi Trabzonspor'un başına geliyor. Ve yine o zamanki dönemde hem de 2003'lü 2004'lü dönemlerde, bundan 20-21 yıl önce fütursuzca harcamalar, harcama rekorları kırılıyor.
Burada buna dikkatinizi çekerim. Dediğim gibi Faruk abinin biz orada boşa da koymamışız. Bugün Trabzonspor tarihinde en uzun süreli, yine dün akşam bakmıştım. Bugün yine kontrol ettim. Şamil Ekinci 5 yıl şu gün diyor. Mehmet Ali Yılmaz en çok görünüyor. 6 yıl, 5 yıl veya 112 gün mü ne? Sadri Şener, Ahmet Ağaoğlu. Bunlar Trabzonspor tarihinde en uzun süreli başkanlık yapan başkanlarımız. Hepsine teşekkür ediyoruz. Ama eğrisiyle doğrusuyla yanlışları olmuştur. Biz de kapağımıza hiç bunlara bakmadan üçünü koymuşuz. Faruk abiyi de boşa koymamışız. En ufak paralara, en az paralara en güzel verimi alan ender başkanlardan biri Şamil Ekinci'den sonra. Dikkatinizi çekiyorum. Şamil Ekinci'den sonra en az paralara para harcayarak Trabzonspor tarihinde en iyi verim alan başkanlardan biri. Dediğim gibi tekrar ediyorum. Özkan Sümer iyi bir altyapıcıdır. Beckenbauer olması için de milli olması gerekiyor. Tamam. Bu şansı bir Ogün Temizkanoğlu kaçırdı. Başkanlık zordu ileride. Bu spor kulüplerinde zenginler olacak. Sporcu başkanlar. Teknik direktör zaten hiç olmadı. Franz Beckenbauer gibi 12 harfti. Ben ona şeyini de benzetiyordum biraz. Milliliği var, şu var, bu var. Orada bir takım şeyleri kaçırdı ama Özkan Sümer yakınından geçemez. Rahmetli babamdan şunu da duyduğumu bilirim. Kavak Meydan'da veya nerede seyrettiyse Özkan Sümer iyi de topçu değil derdi bana. Ahmet Suat'ın yanında. Suat Hoca çok çok iyi de topçuymuş. Bunu da dikkatinizi çekerim. Yani başkanlık, teknik direktörlük ve şey yapmış olabilir. Beckenbauer'da ne vardı? Bir de milli takım hocalığı. Ama yani milli takım şeyi yok bir defa. Nedir onun adı? Milli takım tecrübesi yok oyuncu olarak. Bir de şeyi yok. İkincilikte oynuyor Trabzonspor'la. Bu kriterler orada şekil şemal olarak bazı kriterler oturduğu için al bunu koy, o payeyi ver. Zaten biz bu övgülerle, yergilerimizden övgülerimizi böyle oturtursak iyi olacak. Biz şey değiliz yani biz Özkan Sümer'e bunu derken bir realiteyi, hakikati açıklıyoruz. Bana göre çok iyi altyapı koordinatörü, altyapı gelişim hocası, altyapıya ver bırak. Ben Hollanda'da bunu biliyorum. Adriaanse diye bir hoca, çok örnek verdim. Hiçbir zaman üst yapıya gelmedi. Hala Feyenoord'da altyapıda çalışıyor. Bizim şehirden gitti. Adamın yukarıda gözü yok. Bunu devam ettirmiştir. 18 dakika oldu. Şöyle kapatalım. Yeni Jaja diye. Thomas Jun diyorum. Atay Aktu çok büyük bir fiyaskoydu. Karıldı Han. Bir sene oynadı, oynadı, oynamadı.
Şimdi bir de şuraya yazmışım. Avrupa'da, Hollanda'da dahi satış yapan sitelerde ben arada yabancı takımlarını atıyorum, alırım spor ürünlerini. Orada dahi senin bu kulüplerle yarışman artık altyapıya yönelmen gerekiyor. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin ürününü satıyor adam Hollanda'da, görüyorum ben. City'nin, işte Liverpool'un bir ürününü alacağım. Tüm takımlar var. Galatasaray, Fenerbahçe'yi gördüğümü bilirim. Yeni Jaja olarak Kayki. Kim bu? Yani Jaja'nın fiziği bile aynı değil de ben yeni Jaja öyle diyorum ona. Hareketler benziyor. Bazı kubleler var ondan. Alırım. Mesela böyle Danjuma okey. Bugün onu okudum. 97 doğumlu, bir de Nijerya. Tam Hollandalı değil, Nijerya bir tarafı. Annem babamı bilmiyorum. Bir yılı kalmış. Nice'deki Boga olacağına bu adam. Bu adam alırım. Arthur Melo almam. Aynı Juventus şey yapmış. Gökte kayan yıldız gibi. Sadece öyle bir yıldız. Muallakta bir yıldız. Ne oldu, nerede, ne başarı elde etti. Ben böyle bir şey Arthur Melo diye birini tanıyamadım, edemedim, tanımıyorum. Bilmiyorum, sizden tanıyan varsa beri gelsin. Kayki 2003 doğumlu, 22, 18 yaşında 10 milyon euroya Fluminense'den şeye gitmiş. City'ye. Şu anda nedir adı? Bahia'ya döndü. Abi böyle adamları bak sağ açık sol açık oynuyor. Alacaksın, şimdiden yatırımını yapacaksın. Sen Danjuma, seneye Visca şey gidiyor. Ya ben mesela öyle girişimler yaparım ki bazı oyunculardan yaşı geldiği zaman atıyorum 6 milyon euro mu verdi Zubkov'a? Mesela burada gençleşme yaparak şurada seyrediyoruz turnuvaları. Adamlar pır pır çabuk atlet adamlarla oynuyorlar artık. Yeni Jaja ismini ondan koydum ona. Böyle gitmiş. Aynı Sherlock gibi diyelim. Gezmiş, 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 başarısız olmuş. Sen böyle onun gelişimini sağlayacak veya gelişime açık bir oyuncuyu abi bulacaksın, alacaksın. Sen Augusto'yu alacağına böyle seni sağ açıkta, sol açıkta oynayan böyle bir adamı alacaktın. Danjuma'ya da okey diyorum. Arthur Melo hayır. Evet, şimdilik bugünlük bu kadar diyelim. Böyle bir nostalji yaptık. Eskiye gittik. Özkan Sümer, Özkan Sümercilere de biz yine de seviyoruz ama biz bakın sizin bir takım, bunu bir de niye yaptım? Kin ve nefretiniz bir yere var ya. Ama Trabzonspor üzerinden kin ve nefretinizi bırakın. Yani adamcılık yapmayın, Trabzonsporculuk yapın. İşte şu adam bu adam böyle oldu. Siz de geldiniz. Sizi de gördük. Dinamo Kiev'i 2-0 orada yendiniz. Geldiniz evde 2-1 yenildiniz. Bu maç daha verilir mi? Şampiyonlar Ligi. Önün açık. Onun için adamcılığı bırakın. Trabzonsporculuk yapın.
Kesinlikle bugün rakamlarda olsun her şeyle Özkan Sümer'in önündedir Ahmet Suat Hoca. Benim ikisinden de birer defa böyle bir görüşmüşlüğüm, bir seremonide Trabzon Lisesi'nde Türk Telekom benim oynadığım takımdan Trabzon PTT'den Trabzonspor'un altyapı maçı vardı. Orada bir seremonide el verdik, görüştük. Sadi Hoca da vardı. Ahmet Suat Hoca'yla bir Ramazan'da görüştüm sadece. Yukarıda ofisinde bir oturduk, sohbet ettik yarım saate yakın. Burada realiteyi çarpıtmayın. Her şeyi çarpıttığınız gibi manipülasyon yaptınız. Ya siz madem o kadar gönüllüsünüz, niye cesaret edip bu insanların karşısına geçip olsun aday koy. Aday koy. Benim imkanım olsa kongre üyesi olsam ya koy kongre üyesisin. Niye oradasın? Amaç Trabzonspor'a hizmet etmek değil mi? Neyse. Bugünlük bu kadar diyelim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili futbol severler, Trabzonsporlular.